Anda Taksim'e doğru yürüyorlar. Görüntüyü büyütelim, ekrana verelim. Orada muhabir arkadaşımız da var. Onların önünde yürüyor şu anda, görüyorsunuz. Şu an itibariyle Gülay İnci gösterinin önünde. Gülay İnci, söz sende, verelim sesini stüdyoya.
Evet Yiğit Bulut, İsrail Konsolosluğu'nun önünden yaklaşık 45 dakika önce yola çıkan grup şu anda Şişli Camii'ni geçti. Caddeyi tamamen topladılar. Yüzlerce kişi İsrail aleyhine sloganlar atarak Taksim'e doğru yürüyüşe geçtiler. Biz de bu yürüyüşü takip ediyoruz. Aslında grubun bir kısmı yarım saat önce Taksim Meydanı'na ulaştı. Metro, otobüs aracılığıyla daha erkenden Taksim Meydanı'na ulaşan gruplar var. Ancak İsrail Konsolosluğu'ndan toplanarak yürüyüşe geçen grupta şu anda Şişli Camii'ni geçti. Taksim'e doğru yürüyüşe devam ediyor. İsrail aleyhine sloganlar atılıyor. İsrail'in yardım gemilerine yaptığı operasyon eleştiriliyor. İşte bu yöndeki protestolarını dile getirmek için dün geceden beri İsrail Konsolosluğu önündeydiler. Şimdi de Taksim Meydanı'na yürüyorlar. Kendilerini orada bekleyen diğer grupla buluşacaklar ve orada da bir protesto gösterisi yapılacak. Oldukça kalabalık grup, polisin güvenlik önlemleri altında ilerliyor aslında. Taksim Meydanı'nda da geniş güvenlik önlemleri alındı. Ancak polis gruba çok da fazla yaklaşmıyor. Sadece onların önünü açıyor ve yolda daha rahat yürümeleri için önlemler alıyor ama Taksim Meydanı'nda geniş güvenlik önlemleri alındı. Polis herhangi bir olay çıkmaması için çevik kuvvet ekiplerini aldı Taksim Meydanı'nda. Şu anda hem polisler hem de grubun diğer kısmı bekliyor. Biz de burada bu yürüyüşü takip edeceğiz Taksim Meydanı'na kadar. Sizlere gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz. Yiğit Bulut.
Evet, teşekkür ediyoruz Gülay İnci, sevgili seyirciler. Yapı Kredi Plaza'nın orada.